Vize Randevu Merkezi Etiyopya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Etiyopya vize ücretleri. Elektronik tek girişli otuz günlük turistik vize yetmiş beş dolar. Elektronik çok girişli otuz günlük turistik vize yüz dolar. otuz günlük tek girişli ticari vize yüz elli dolar. doksan günlük çok girişli ticari vize yüz seksen dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır. iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info et vizerandevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.